İnsanların söylemiş oldukları sözlere fazlaca anlam yüklüyoruz. Özellikle bunu kusura bakmayın ama kadınlar yapıyorlar. Yani bir kadına sorsanız üç gün önce ne yedin mümkün değil hatırlamaz. Ama bir kadına sorsanız otuz yıl önce kayınvaliden sana ne demişti? Noktasına, virgülüne, cümlesine kadar anlatır. Çok kullanılan bir cümle var ya, pişmiş aşı ısıtıp ısıtıp öne sürmek diye. O yemek ısıtılıp ısıtılıp öne sürmekten bozuluyor. Tadı kalmıyor, ekşiyor. İçinde gelişen o mikroplar, bakteriler bizi hasta ediyor. Kime faydası var? Üstelik sizin otuz yıl önce yaşamış olduğunuz mevzudan dolayı bugün eşinizle kavga ederken sizin kavga etmenize sebep olan insanların bundan haberi bile yok. Evlerinde oturup dizi izliyorlar. Yani siz en güzel günlerinizi bundan otuz yıl öncesine maalesef ki heba ediyorsunuz. Sonra ne oluyor kadınlara? Beli tutuluyor, başı ağrıyor, saçı dökülüyor. Ne diyoruz? Kadınlar erken çöküyor. Çöker tabii bu kadar mevzuyu yıllardır bak kafanda taşıyorsun. Bir kilo şişeyi kolunuza bağlasam otuz yıl taşıyayım bunu desem kolunuz felç olur artık. Kullanamazsınız o kolunuzu. O düşünceyi otuz yıl boyunca zihninizde taşırsanız eğer işte bedeniniz de felç oluyor, ruhunuz da felç oluyor, zihniniz de felç oluyor, sevginiz de felç oluyor. Bırakılması gerekenleri bırakılması gereken yerde bırakın arkadaşlar. üç saniye öncesini dönüp düzeltemediğimiz bir dünyada yaşıyoruz ki bırakın otuz sene öncesini düzeltelim. Mümkün mü? Değil. Evet.